Şimdi operatörle vuruyorsun ya.
Zevk sahibisin dostum.
Şahin uçtu.
Ben kör oldum Sky, ne yapıyorsun?
Let's see.
Gel geri gel geri ben şey yapayım. Sen smoke at.
Ben çık çıkmaya denedim de jet var orada.
Sis atıyorum.
C var C. Sen kalsana sonra ben gidiyorum C'ye.
Buraya dikkat.
Ya am
C'ye mi girdiler?
adam beni vurdu. Yok B'ye giden yolu.
Şahin uçtu. C'de biri var. C'de düşman görüldü.
Dağınık saçmaları var ya.
Call that there are three people there. I'm, I'm coming to help you.
Bak.
Spike burada. Yine kazandım.
Bir düşman kaldı.
Sana
Üzgün. Keşke konuşarak anlaşabilseydik.
Üzgünüm. Keşke konuşarak anlaşabilseydik. Anlaşabilseydik.
O parazitler burayı Buraya yazıyorum.
Bak bendeydi oğlum. Ne oynuyorsunuz da orada? Deli misiniz lan siz?
Bu sefer almıyorum.
Almıyorum ya. Chamber güzel oynanmış ya burada. Arıyor da işte.
Burası gayet uygun.
Değil mi lan? Chamber güzel oynanıyor burada.
Burayı ya sen burası.
Şahin uçtu.
Kaçtım.
Aldım çıktım Memo.
Bizim adamın ne silahı var?
B'ye giriyorlar.
Burası.
Geldim sana.
Var, ağaç var.
Burası.
Beraberiz burada.
Işınlayıcı hazır.
Ben ağacını al.
Beklesene.
Var var ağaç var.
Sis atıyorum.
Kapıyı açıp oynayayım mı?
Aç, ben geldim. Kolum bende. Göremedim orada.
Geliyor geliyor. İkisinin de canı az vurursun. Ya ikisini de tuttum ya. Silah aldım.
Açıldım ben Memo.
Spike C'de düştü.
Chamber'ı vurmanız lazım baba. Chamber'ı vurmanız lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama kekim burada.
Spike yerleştirildi.
Madem oynamak istiyorsunuz, hoşça kal.
Tamam onu.
Hadi biraz hareket.
Muazzam.
Yanlışlıkla vurdum.
Mefta. A'da biri var. Burası.
Açılmayacağım. B'de yap.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Dikkat. Boşuna yorulmasaydın keşke.
İyi nişancıyımdır.
Dikkat.
B B B B B. B F.
Spike yerleştirildi.
Bu, bu el var ya net C'ye gelirler şimdi.
Burası iş görür.
Evet. Beni kör etmese iyi olacak.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Hazır değil.
Atacağım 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 bekle.
Ağaç girmedi daha.
Bir daha var daha burada.
B'de var.
Bir daha vardı burada.
B'de var. B'de var.
C'de düşman görüldü. Geri geri. Geri geri. Geri geri.
Onu vurmanız lazım. Oho, Phoenix'e baksana abi. Çıldırır kafayı yersin. Phoenix'in oynamaya bak ya.
Işınlayıcı hazır. Madem oynamak istiyorsunuz.
Burası iş görür. Artık ölü sayılır.
Sonra abi ben yine bir şey yiyorum ya.
Bu silaha bayılıyorum.
Hadi biraz hareket.
Aa, çok iyi.
Elemanlar ağda. Öldün çık.
Omen da orada. Ağaç, ağaç yok girme.
Ay.
Operatör alabilir mi arkadan?
Spike yerleştirildi.
City gelmiş adam.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Etti.
Çok iyisin be.
Bunları da tarihe yazın. <laughs>
Ben vuramıyorum hiç var ya, sıfırım yani, sıfır.
Merci.
Bak.
Dikkat.
Sırtımda taşıyorum seni.
Üzgünüm.
Ağzını burnunu dağıtırım.
Bugün ışık gösterisi.
<laughs> Birinin sesini duydum yakınımda da Chamber'ı bekledim
Vuramıyorum.
Taraf değiştiriliyor.
piklesin diye. Kapı bayağı kapandı bu ara.
İşimizi biliyoruz. Birbirinize güvenin. Gerisi kolay.
Dört vurmuşum orada. İyi iyi iyi.
Burası gayet uygun.
Burası.
Arkadan bu gözükmüyor. Gözüküyormuş. Yok koysak bunu olur.
Bir hediye.
Senin bomba olayı yapacaklar ha. Don't rush, don't rush. Rush. Sen maybe bomb. Nokta. Burayı aldılar güya.
Gözlere dikkat.
Kör oldu. Gizlice bakmak yok.
A'da biri var.
Dolduruyorum.
Burası.
Oo, on numara yere kuruyor.
Bir düşman kaldı.
Seçil.
Sis atıyorum. Dolduruyorum.
Koruyorum seni.
Nice.
Burası iş görür.
Hedef yerde.
Can isteyen gelsin.
Aldım.
Uçtu. Kör oldu.
Fazla tuzağım yok edildi.
Geldim sana.
Sağımda.
Au revoir kardeşim.
Base burada.
Burası.
Işınlayıcı kırıldı.
Bir düşman kaldı.
Ha, bunu ben temizlemem.
Gizlice bakmak yok.
Bak. Ben ayağından bir şey göremiyorum ki.
Şahin uçtu. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Gel B'ye gidelim, B'ye gidelim, B'ye gidelim.
Vuracağım onu. Öl lan.
Şuradan vurup geliyorum.
Çekilin yolumdan.
Yeah, let's go see. I think they're just rushing A.
Au revoir kardeşim.
Uy, Chamber'ı bir vurmuşum var ya. <laughs>
Bariyer kuruldu. Karşılarında beni bulacaklar. Biri bunu alabilir mi?
Şey yapalım ya. Chamber hop bakıyor galiba şeyden. C'den.
Benim, benim param.
Bir hediye.
Benim de yok. <clears throat> Operatör oynayacağım.
Artık ölü sayılır. Bana bakmayın.
Sky, Sky. E, flashing e, right.
Odaklanın. Burası.
E, backside.
Burası.
Right. Go. Go flash.
Şahin uçtu. Kör oldu.
They're, they're like three.
Çok eğlenceli.
Bir daha var mı? Bir daha varsa
Dolduruyorum. Gelsin. Dikkat dikkat.
Bir hediye.
B bomboş yani. B bomboş. Bir iş tutuyor burayı. Tek başına bir iş tutuyor şurayı. Aa, Raze geldi.
Dikkat dikkat.
Işınlayıcı yok edildi.